Evet, çok değerli Akdamar izleyicilerim. Bugün çok önemli bir konukla karşınızdayız. Tabii Bodrum'da Van'ı tanıtan, Bodrum'da Van'ı en yüksek, en güzel şekilde anlatabilen önemli bir isim. Van kahvaltısını her yerde iyi bir şekilde anlatabilen, Van kahvaltısının daha çok başarıya ulaşması konusunda büyük çabalar gösteren girişimci, işletmeci Fatih Sarp bugün konumuz. Bodrum'da yayınımıza katılacaklar. Tabii Bodrum'da neler var neler yok hepsini Fatih Bey'de öğrenmiş olacağız. Fatih Bey, öncelikle Akdamar TV'ye hoş geldiniz.
Ayhan abi merhabalar. Memleketime, güzel Van Gölü'me, Van Kalesi'ne, Akdamar Adası'na, sizlere, Van'ımıza selamlar olsun. Bodrum'dayız. Bodrum Van Kahvaltı Salonu'ndayız. Nasılsınız, iyi misiniz inşallah?
Çok teşekkürler Fatih Bey. Tabii siz Türkiye'yi şehir şehir dolaşıyorsunuz. Van kahvaltısı anlatıyorsunuz. Günleriniz nasıl geçiyor da Fatih Bey?
Evet efendim.
Bodrum'da neler yapıyorsunuz? Gününüz nasıl geçiyor? Çok sıcak değil mi oralar?
Ayhan Bey, Haziran'ın ilk haftası Allah bize nasip etti. Avrupa'nın en büyük kahvaltı mekanını Bodrum'a taşıdık. 2500 metre üzerine kurmuş olduğumuz muhteşem bir yapıya sahip olan kahvaltı mekanımızda çocuk oyun alanlarımız, şarküteri bölümümüz, fırınımız ve toplamda 500 kişinin alabileceği Avrupa'nın en büyük kahvaltı mekanını biz Bodrum'a kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bodrum bu sene çok sıcak geçti ama ekonomi boyutunda biraz sıkıntılı geçtiğini düşünüyorum. Tabii bunu uluslararası televizyonlarda görme imkanına sahibiz. Ama Allah'a şükürler olsun iyi bir sezon geçirdiğimizi düşünüyoruz.
Tabii Fatih Bey, şimdi Bodrum gerçekten çok ilginç bir şehir. Ankara'da güzel bir iş yeri açmıştınız. Neden Bodrum tercihi oldu sizin için?
Evet efendim. Marka değerimizin bir üst plana çıkabilmesi için, markamızın daha farklı yere gelebilmesi için Türkiye'de belirli noktalardan bir tanesi vardı Ayhan abi. Onlardan bir tanesi de İstanbul. İstanbul bizim başlangıç noktamız oldu. Daha sonrasında ise Ankara, Türkiye'nin en büyük kahvaltı mekanı bürokrat anlamında farklı bir boyuta geldi. Sonra ise turizmin kalbi Bodrum'da bir kahvaltı salonu açalım diye düşündük. Allah bize bu üç yerde de güzel bir dükkan açmayı, güzel bir işletme açmayı nasip etti efendim.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Tabii ben şimdi ekranda gördüm. Van Eski Vakfı Başkanı Müjdat Çelik de galiba size orada en azından yardımcı olabiliyor. Gördüm ekranda Müjdat Çelik'in faydası oluyor mu sizlere?
Evet, Müjdat abi bizim için çok değerli. Müjdat Çelik bize hem burada olmamızda çok büyük katkılarda bulundu. Tabii Van Vakfı zamanında yapmış oldukları muhteşem işlerden dolayı da Müjdat abime teşekkür etmek istiyorum. Kendileri bize bir Vanlı olarak, Vanlı hemşeri olarak bize yardımcı oldular. Tabii Bodrum'da nüfusun %25'i Vanlı hemşerilerimizden oluşuyor Ayhan abi. Yani buranın büyük iş adamlarının tamamı, yani burada üstüne basa basa vurgulamak istiyorum. Rixos Otelleri Fettah Tamince, Vogue Otel Turan Avcı, Oba Azat Yılmaz ve buna benzer buradaki üst seviyedeki inşaat sektöründe olan hemşerilerimiz Bodrum'u bir kapsamlı Van haline getirmiş diyebilirim efendim. Yani şu anda seçimi ve dengeleri değiştirebilecek bir pozisyonda diyebilirim buradaki Vanlı hemşehrilerimiz.
Tabii Fatih Bey, siz de gerçekten alanınızda iyi bir girişimcisiniz. Yani bu işi de iyi yaptınız. Evet, Van kahvaltısına belki sonradan katılmış oldunuz Van kahvaltı dünyasına ama iyi bir giriş yaptınız. Bu neye borçlusunuz?
Memleketimizin değerleri Van Gölümüzden ta ki kedimize ve oranın coğrafi işaret belgeli ürünlerinden Van kahvaltımızda farklı bir boyutta ben Van'ımızı çok seviyorum efendim. Zaten 2,5 yıllık bir Vanspor sürecim vardı. Bunu kendiniz yakından takip ediyordunuz. Biz Van kahvaltısını bir yerlere getirelim diye bir yol haritası çizdik. 2017 yılında ilk dükkanımızı Avcılar'da Allah bize nasip etti. 10 masa, 15 masalık bir dükkanla, sonrasında İstanbul Beylikdüzü'nde 20-25 masalı bir dükkanla, sonrasında Avrupa'nın ve Türkiye'nin en büyük kahvaltı mekanı Ankara, sonrasında ise Bodrum'da bu şubeleri açmak bize nasip oldu. Biz memleketimizi, coğrafyamızı sevdiğimizden, bizim ekonomimize nasıl bir katkı sağlayabileceğimizden Allah da bize bu ticaret yönümüzü gösterdi. Biz de bu ticaret yönümüzü nerede değerlendirelim dedik? Van kahvaltısına değerlendirelim dedik Ayhan Bey. O şekilde 4 tane şubemizde şu anda Türkiye'de hizmet vermekteyiz efendim.
Fatih Bey, tabii 4 şube dediniz. Biz İstanbul'u biliyoruz, Ankara'yı biliyoruz. Bodrum açıldı 3. Bir de bizim bilmediğimiz başka bir de herhalde şubeniz var mı?
Avcılar İstanbul'da 2 şubemiz var Ayhan Bey. Avcılar ve Beylikdüzü şubemiz olmak üzere 2 şubemiz var. İki tanesi İstanbul, Ankara ve Bodrum efendim. Van Kahvaltı Lounge markası adı altında büyümeye devam ediyoruz. Allah nasip ederse tabii bizim bu yıl sonunda yapacağımız Dubai'den çok böyle fırsatlı bir teklif aldık. Allah nasip ederse Dubai projemizde en kısa zamanda faaliyete sokup otlu Van peynirimizi, murtuğamızı, Van cacığımızı, coğrafi işaret belgelerimizi artık Dubai'de sunmak istiyoruz açıkçası.
Ben inanıyorum vallahi siz Dubai'de de açarsınız, uzayda da açarsınız. Çünkü size bu enerji olduğu sürece durmak yok diye düşünüyorum.
<laughs>
Çünkü sizde gerçekten pozitif bir enerji var. Tabii Fatih Bey, yani İstanbul, Ankara'yı biz anlıyoruz.
Çok teşekkür ederim abi.
Yani orada işte Vanlar çok, evet siz Bodrum'da %25 falan diyorsunuz da Ankara, İstanbul'da Van'ı çok fazla var. Bodrum'da açtınız. Bodrum'da Van kahvaltısı ilgi nasıl acaba?
Turistin inanılmaz bir etkisi olduğunu düşünüyorum burada. Yabancı ve yerli turistin şu anda sezonumuz kapalı olmasına rağmen efendim Bodrum'un kendi halkı, yani Egeli şu anda otlu Van peynirimizi tatmak için, Van çöreğimizi, kaymağımızı, balımızı tatmak için, bu ceviz reçelimizi, bu farklı ürünleri tatmak için efendim bizi tercih ediyorlar. Tabii biz bunun tanıtımını yaparken sosyal medyamızda, uluslararası televizyon kanallarımızda ve çevremizde büyük bir sükse getirdiğimizi düşünüyoruz. Yani Bodrum bölgesinin tamamı şu anda bizim markamızın bilinirlik halinde, zaten ekranlarda da görüldüğü gibi çok kapsamlı bir açılış yaptık.
Evet.
Ortalama burada Bodrum Vakfı'nın katılımıyla Bodrum Ticaret Odası Başkanı, Kaymakam Beyimiz Mustafa Çiğit, Emniyet Müdürümüz, eski Van Genel Sekreterimiz Sayın Mehmet Çelik, Fatih Çelikel, sonra Van Vakfı Başkanımız buradaydı, Suat Narin Beyefendi buradaydı.
Hı hı.
Vanlı hemşerilerimizle birlikte burada büyük kapsamlı bir açılış yaptık. Tabii biz burada Van kahvaltısında murtağımızı, kavutumuzu, otlu Van peynirimizi, Van çöreğimizi, tamamını organik ve yöresel ürünlerini tamamını biz Bodrum'a getirdik efendim. Burada da kapsamlı bir şekilde, güzel bir şekilde biz bunu piyasaya sürdük ve başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Bodrum halkı, Egeliler bizi sevdi. Tabii sadece Bodrum değil, Milas, Bodrum, Denizli, İzmir tarafından gelen ve turizm açısından şu anda gelen bütün yerli turistleri ve yabancı turistleri tesisimizde misafir etmeye çalışıyoruz efendim.
Tabii Fatih Bey, yani kahvaltı orada Van kahvaltısı açmak sadece işte para kazanmak değil, para kazanma ötesinde Vanların da orada değerinin bir üst sekmeye çıkmasını sebebiyet veriyor. Yani işte orada artık batıda insanların doğuya bakış açısı, Van'a bakış açısı ise hemen değişiyor. Sizce Bodrum halkı işte Ege bölgesinde, Akdeniz bölgesinde çünkü çok yayılıyorsunuz. Orada Van'a bakış nasıldır acaba?
Evet.
Ne düşünüyorlar? Van için neler söylüyorlar?
Biz ilk Van kahvaltısını 2014 yılında Guinness Rekorlar kitabına koyduğumuzda ülke gündeminde muhteşem bir algıya sahip olmuştuk. Van kahvaltısı marka değerini yükseltip daha farklı bir yere, farklı bir konusuna gelme açısından diyebilirim efendim. Şimdi biz Van kahvaltısını dediğim şekilde efendim iyi tanıtmaya çalışıyoruz. Uluslararası kanalların tamamında Bodrum'da 12 canlı yayın aracıyla birlikte biz Van kahvaltımızı tanıttık efendim. Sosyal medyada, YouTube kanallarında, Instagram kanallarında biz bunları tanıttık. Şimdi bizim için değerli olan Van'ımızın marka değeri olan Van kahvaltısı ve bu tabelayı iyi bir şekilde, iyi bir hizmetle, iyi bir ekiple, iyi bir personelle, iyi bir mekanla, iyi ürünlerle tanıtmaktır efendim. Yani biz bunu İstanbul'da becerdiğimizi düşündük.
Tabii
Ankara'da muhteşem bir iş yaptığımızı düşünüyoruz efendim. Bodrum'da ise 2500 metre üzerine kurmuş olduğumuz alanda tamamında bizim marka değeri olan Van kahvaltısını en güzel şekilde, en iyi şekilde tanıtma fırsatı bulduk ve bunu da en iyi şekilde yaptığımızı düşünüyoruz efendim Ayhan abim.
Tabii Fatih Bey, sizin girişimci olmanız, pozitif enerji olmanız gerçekten insana da bir enerji veriyor. Ankara, İstanbul, Avcılar, Bodrum ve şu an Dubai diyorsunuz. Dubai'de Van kahvaltısı açmak riskli ve zor olmayacak mı acaba?
Evet, Allah nasip ederse öyle bir projemiz. Yani biz bu işin altyapısını kurmaya çalışıyoruz şu anda. Ürün tedariğimizle ilgili bir sıkıntı olmadığı takdirde ürünlerimizin taze ve termokin kasalarla birlikte, yani nakliye kısmını tamamladıktan sonra biz markamızı sadece Dubai değil efendim. Dubai işini bir kenara koyuyorum. Avrupa'nın belirli noktalarında ben kendi Van kahvaltı markamı Amerika ve Almanya ve buna benzer Avrupa ülkelerinde markalaştırıp kısmi olarak bu kahvaltımızı Türkiye'de ve sonrasında Avrupa'da bu işi değerlendirmek istiyorum. Tabii bu işin altyapısında yapacağımız sistemde tedarik kısmını iyi bir şekilde tamamlarsak efendim bizim burada sıkıntı çekeceğimizi zannetmiyorum. Çünkü Bodrum'da sıkıntılı bir bölge tedarik anlamında. Ama biz Bodrum'da Allah'a şükürler bunu yaptık. Zaten arka tarafında görmüş olduğunuz şarküteri bölümümüzde ürünlerimizin tamamını Van'dan getiriyoruz. Bölge ilçelerden, illerden getiriyoruz. O konuda sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum efendim.
Tabii özgüven her zaman çok çok önemlidir. Fatih Sarp kardeşimize olan özgüven çok yüksek olduğunu herkes biliyor. Fatih Bey, siz gerçekten iyi başarı elde ettiniz, iyi bir çıkış yakaladınız.
Çok teşekkür ederim.
Gençlere neler tavsiye edersiniz? Gençlerin girişimci olması, gençlerin işlerini kurabilmesi için neler tavsiye edersiniz? Yani biraz yol gösterici anlamda neler tavsiye edersiniz?
Ayhan abi, ben üniversite okumuş bir kardeşiniz değilim. Ben kahvaltıda aşçılık yapmış bir kardeşiniz değilim ama ben işini çok düzgün yapan ve kendi kişiliklerine, kendi işinin felsefesinde yürüyen bir kardeşiniz olarak burada genç kardeşlerimize ne demek istiyorum?
Evet.
Yani şimdi bizim Van kahvaltımızı dünyaya ve Türkiye'ye tanıtan isimlerimiz var. Sütçü Fevzilerimizden Yusuf abilerimize kadar. İnsanlar kendileri ne kadar geliştirirlerse şu andaki teknoloji çağında ve ürün bazında başarıya odaklanabileceğini tahmin ediyorum efendim. Biz bu işin doğru noktalarını kullanıyoruz. Bu işin doğru noktaları sosyal medyamız, televizyon kanallarımız ve ürün tedariğimizi çok iyi yapabilmek. Kaliteli ürünü müşterimize ve personelimize sunabilmek. Burada da ne kaynaklamış oluyor efendim? Biz ilk sosyal medyadan 2017 yılında tanıştığımızda ilk videomuzu Van'da, Van Kalesi'nde veya Akdamar Adası'nda çektiğimizde 4,5-5 milyon sadece beğeniler ve izlenmeler gelmişti.
Evet.
Bu işin sırları tabii sosyal medya. Ülkemizde bir sosyal medya algometresi var. Onu iyi değerlendirirsek genç kardeşlerimizden de ben bunu isterim. Keşke Fatih Sarplar'dan çok olsa da Van kahvaltısını her yerde yapsalar. Fatih Sarplar'dan çok olsa Van sporumuzun altyapısında olsalar. Fatih Sarp'tan çok olsa memleketimizin tanıtımına, kültür elçiliğini yapsalar diye düşünüyorum. Çok çalışmak ve bu işi azimli bir şekilde, kararlı bir şekilde yapmak bunun önceliği diye düşünüyorum Ayhan Bey.
Tabii Fatih Bey, Van'da da kahvaltı deyince tabii ki herkesin aklına ilk gelen isimler işte bak hele bak Yusuf Konak, Sütçü Fevzi, Sütçü Kenan kardeşlerimiz gerçekten bunlar marka olan isimlerdi.
Saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.
Siz de bu kategoriye girmeyi başardınız. Bu konuda sizi kutluyoruz. Yani bundan sonra artık Van kahvaltısı dediğinizde parmak sayısı kadar isimler akla gelebiliyor.
Çok teşekkür ederim.
Buna da bir de artık siz olduğunuzda bunu başardınız.
Kesinlikle efendim.
Sizi gerçekten kutluyoruz. Vanlı olarak biz her zaman sizi takip ediyoruz. Vanların böyle girişimci olması, böyle iş yeri açması aslında bizi de çok çok sevindiriyor.
Çok teşekkür ederim.
Bodrum, şu an herhalde Bodrum'dasın yanılmıyorsam. Bodrum değil mi herhalde? Şu an Bodrum'dayız.
Evet, şu anda Bodrum'dayım. Hava sıcaklığımız şu anda 25 ve 30 derecenin üstünde. Akşam servisimiz, gündüz servisimiz bitti efendim. Programı siz de tazelemek istiyorum. Ben Ayhan Bey burada bir anımı anlatmak istiyorum eğer iznimiz zamanımız varsa.
Buyur evet.
Geçen 6 ay önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde biz bir kahvaltı verdik. Sayın Van milletvekillerimizle birlikte. Komisyon başkanlarımız vardı. Bekir Bozdağ, Hulusi Akar, Süleyman Soylu, Özlem Yıldız. Biz kahvaltımızı verdikten sonra orada bir konuşma yapmıştım ben. Burhan Bey de buna şahit olmuştu. Yemek yemek üstüne bilmem ama kahvaltının mutlulukla bir ilgisi var. Biz Van Gölü'nün mavisini, Van Gölü'nün beyazını, otlu Van peynirimizi, murtağımızı her zaman her şekilde tanıtmaya devam edeceğiz demiştik. Biz bunu şu anda Bodrum'da yapıyoruz efendim. Biz Ankara'da Cumhurbaşkanımıza, Cumhurbaşkanı yardımcımıza, o bölgenin milletvekillerinin tamamına biz kahvaltılar verdik. Biz Hiçbir siyasi partiye veya hiçbir siyasi bir derneğe mensup olduğumuzu düşünmüyoruz. Biz sadece işimizi düzgün yapıp kahvaltımızı düzgün verip kendi hizmetimizi güzel bir şekilde tanıtıp güzel memleketimizin güzel ürünlerini ve oradaki tüccarımıza, köylümüze nasıl destek olabiliriz? Nasıl balımızı satabiliriz? Biz nasıl Otluvan peynirimizi oradan getirip satabiliriz? Biz nasıl memleketimizin ekonomisine, kültürüne nasıl destekte bulunuruz diye bir çaba içerisindeyiz efendim. Kendi menfi çıkarlarımızı yapmadan kendi markamızı üst seviyeye çıkartarak Van kahvaltımızı her yerde tanıtacağız, tanıtmaya devam edeceğiz. Oradaki tüccarımıza, oradaki esnafımıza, oradaki vatandaşımıza elimizden geldiği kadar destek olacağımızı söylemek isterim. Şu anda 4 şubemizde Van'da inanılmaz bir akımımız var. Otluvan peynirimiz geliyor, kavutumuz geliyor, ceviz reçelimiz geliyor, Çatak'tan balımız geliyor. Yani bunlar hem oradaki köylü vatandaşımıza hem esnaf vatandaşlarımıza muhteşem bir şekilde ben bunu bir ticari anlamda da sunmuş olarak görüyorum efendim.
Tabii Fatih Bey, insan başarılı olunca veya da istekli olunca, ayrıca işini severek yaptığı zaman ister istemez tabii başarı elde edebiliyor. Siz bu şubeler arasında git gel işleri nasıl yapıyorsunuz? Mesela Ankara, İstanbul, Avcılar, Bodrum, bu şubelerinizi nasıl takip ediyorsunuz? Nasıl kontrol altına tutabiliyorsunuz?
Ankara'da şu anda sezonun bir eksikliği var diyebilirim. Tatil bölgesinde Bodrum'da olmam gerektiğini düşünüyordum efendim. Bodrum'da inanılmaz bu sene biz rağbet gördük. Sanat camiasından, spor camiasından, siyasetinden, televizyon kanallarına ben Bodrum'daydım efendim. Allah nasip ederse zaten Ankara'daki sezonumuz da açılıyor. Ankara'da Çukurambar'da olan dükkanımıza da inşallah pazartesi gününden sonra Ankara Çukurambar'a, sonrasında İstanbul'a. Tabii biz bunları yaparken bizim genel müdürlerimiz, altyapımız var. Şu anda Van Kahvaltılar bünyesi altında ilk işe başladığımızda Ayhan abi 10 kişiden başlamış bu kardeşin. Şimdi Allah bize öyle bir şey nasip etti ki biz 120 personelimizle birlikte sahadayız efendim. Yani 120 personelimizle burada Van'dan gelen hemşerilerimiz var, İstanbul'dan gelen hemşerilerimiz var. Biz büyüdükçe biz ekmek aş kapısı oluyoruz. Van kahvaltısıyla birlikte hem aşımızı hem ekmeğimizi kardeşlerimize sunmaya devam ediyoruz. Ekip işini de iyi yaptığımızı düşünüyorum efendim. Biz ekibimizle, kendimizle birlikte planlı bir şekilde büyüyerek hem iş fırsatı sunmuş oluyoruz hem de memleketimizin güzelliklerini her açıdan güzelliklerini İstanbul'da, Ankara'da, Bodrum'da, Allah nasip ederse yakında yurt dışında sergileyip güzel bir şekilde Van kahvaltısının markasını, değerini üst kısma çekmeyi düşünüyorum Allah nasip ederse.
Fatih Bey, bizler de basın mensubu olarak sizleri kutluyoruz. Başarılarınızın daim olmasını temenni ediyoruz. Tabii basın camiası adına da bize ne görev düşerse biz her zaman size destek olmaya, sizi desteklemeye devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Programımızın yavaş yavaş sonuna geldik. Çünkü Serhan Bey işaret ediyor. Diyor, size ayrılan zamanın sonuna geldik diyor. Bizim unuttuğumuz ya da sizin eklemek istediğiniz herhangi bir konu var mı Fatih Bey?
Biz memleketimizi çok seviyoruz. Memleketimizin her taşı toprağı ana vatanımız gibidir. Ben buradan memleketimin tamamına seslenmek istiyorum. Allah nasip ederse güzel işler yapacağız. Kahvaltımızı, kültürümüzü, medeniyetimizi, otlu Van peynirimizi, coğrafi işaret belgeli ürünlerimizin tamamını Türkiye'mizin en güzel yerlerinde, Avrupa'nın en güzel yerlerinde tanıtmaya devam edeceğiz. Ayhan abi, Akdamar TV ailesine sonsuz teşekkürler ediyorum. Size sonsuz teşekkürler ediyorum bize bu fırsatı verdiğiniz için. İnşallah güzel bir projeyle, güzel başka bir projeyle sizinle birlikte olmak temennisi ediyorum efendim. Vanlı hemşehrilerimin tamamına, bizi izleyen yurt içinden yurt dışındaki bütün hemşehrilerime selam ve saygılarımı sunuyorum. Size iyi programlar diliyorum efendim.
Fatih Bey, biz de tabii size kolaylıklar diliyoruz. Müjdat Çelik abimiz de yayını bizle birlikte izliyorlar. Müjdat Çelik abimizi tabii biz ekranda gördüğümüzde hemen, çünkü her zaman nerede bir Vanlı varsa, bir iş yapmak istese onun yanında yer aldığını da birçok yakına biliyoruz.
Evet efendim. Kesinlikle.
Tabii ben açılışta görünce hemen
Müjdat abim hem Van Vakfı'yla yapmış olduğu projelerle hem de Bodrum'daki çevresiyle birlikte muhteşem işler yaptığını düşünüyorum. Çok modern bir Vanlı hemşehrimiz, ona saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Burada yaşayan Vanlı hemşehrilerimin tamamı aynı şekildeler. Müjdat abinin yeri bizde çok ayrı diyebilirim efendim.
evet, biz de sizi tebrik ediyoruz ve kutluyoruz. İnşallah ara ara sizinle işte böyle yayına çıkarak hem Van'ımızı tanıtacağız, hem Van kahvaltısını tanıtacağız, hem de gençlerimizin sizin gibi başarılı olabilmesi konusunda bir ön ayak olmuş olacağız. Size üstün başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Temenni ediyorum, eğer Serhan Bey de bize fırsat verirse ara ara sizinle program yapmaya devam edeceğiz Fatih Bey. Size uygun olursa
Çok, çok teşekkür ederim. Herkese selam ve hürmetlerimi sunarım. İnşallah güzel yayınlarda ve dediğim şekilde güzel programlarda birlikte olmak dileğiyle efendim Van'a, Vanlı hemşehrilerime selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun.
biz de evet Van Kahvaltı İşletmecileri, Bodrum, İstanbul, Avcılar ve Ankara'da şubesi bulunan işletmeci, başarılı bir işletmeci kardeşimiz olan Fatih Sarp Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadı, bu yayınımıza konuk oldular. Güzel fikirler öne sürdüler. Gençlere özel ve önemli nasihatlerde bulundular. İnşallah bize de fırsat buldukça Fatih Bey'le ara ara böyle program yaparak gençlerimize en azından bir nebze de olsa yardımcı ve yol gösterici olmaya özen göstereceğiz. Bizi izlemiş olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Başka yayında başka bir konukla görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalınız.